Konya'nın Karatay ilçesinde devriye halinde olan polis ekipleri Aslanlı Kışla Caddesi üzerinde şüphelendikleri plakasız motosiklet sürücüsüne dur ikazında bulundu. Yapılan ikaza uymayan sürücü kısa süreli kovalamaca sonrası durduruldu. Motosiklette bulunan iki kişi bu sefer de yaya olarak kaçmaya çalışsa da başarılı olamadı. Polis ekipleri tarafından kısa sürede yakalandılar. Yapılan üst aramasında 17 yaşındaki YS'nin cebinden bir miktar uyuşturucu madde çıktı. Şüpheli suçu motosikletteki diğer şüpheli 15 yaşındaki MS'ye attı. Uyuşturucuyu cebime o koydu, dedi.
Abi işte yeğenim benim az işte uyuşturucu almış abi. Buradan baktım polisten kaçarken o tüsüyle cebime soktu abi. Ben de böyle böyle işte kıstım abi, o anda bizi de yakalamadı. Ben geçiyor sana abi. Cezamla yeni çıktım, hiçbir şey kullanmıyorum abi. Baktım kaçtım abi, o çocuk indi kaçınca ben de motoru bıraktım kaçtım abi.
Şüpheliler gözaltına alınırken motosiklet çekici yardımıyla otoparka kaldırıldı.